Merhaba arkadaşlar, gıda güvenliği dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta sizlerle gıda güvenliği dersimizde kalmış olduğumuz ISO 22000 belgesini almak için izlenmesi gereken yolları işlemiştik arkadaşlar. Ve daha sonrasında arkadaşlar sizlerle bunları bir tekrar edip devam edeceğiz. Ne demiştik arkadaşlar? Bir standart belirliyorduk. Bilgisayar yazılımı ve program ve broşürlerini inceliyorduk arkadaşlar. Bir takım oluşturuyorduk ve strateji geliştiriyorduk. Bu stratejileri geliştirirken arkadaşlar belgelendirme kurumunun değerlendirme, ön değerlendirmelerini göz önünde bulunduracağız arkadaşlar. Bu şekilde geliştirecektik arkadaşlar. Ve eğitim ihtiyaçlarını belirleyecektik. Daha sonrasında yönetim sistemi kılavuzunu geliştirecektik. Gelişme prosedürleri hazırlayacaktık. Yönetim sistemini kuracaktık arkadaşlar. Daha sonrasında kurumun kendisini seçecektik. Bu şekilde bitirecektik arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Ben bir firmayım arkadaşlar veya benim bir firmam var, gıda firması arkadaşlar. Ne yapacağım? Gıda firması yönetim sistemi kurmam lazım arkadaşlar. Belge hazırladım. Daha sonrasında arkadaşlar ISO 22000 belgesini almak istiyorum ve buna başvuracağım arkadaşlar. Ve belgelendirme arkadaşlar başvurumu nasıl yapacağım onu öncelikle görelim. Öncelikle teklif sunuyoruz arkadaşlar. ISO 22000 üzerine arkadaşlar. Kurumumu seçtim arkadaşlar. Kurumu seçtikten sonra ne yapacağım? Kurumla bir pazarlığa oturacağız. Fiyat konusunda anlaşıp anlaşmayacağımızı belirleyeceğiz arkadaşlar. Kurumun bize vereceği fiyata göre bizler seçim yapacağız. Daha başta tabii bizim seçmemiz gereken en önemli olay neydi arkadaşlar? Kurumun bunu gerçekten uygulatabilip uygulatamadığı arkadaşlar. Yoksa baştan savma mı yaptığıydı arkadaşlar. Biz teklifimizi yaparken arkadaşlar onlar para ücret teklifi dersek daha doğru olur. Fiyat konusunda arkadaşlar bizlere çalışan sayısına göre fiyat yapılacaktır arkadaşlar. Fiyatlarını belirledikten sonra arkadaşlar ve firmanın büyük olması teki için daha fazla gün gerekmektedir arkadaşlar. Tetkikin büyük prosedürlerinin gerçekleştirilmesinde öncelikli olarak çalışan sayısının bilinmesi gerekmektedir diyoruz arkadaşlar. Fiyat teklifinin kabulü halinde belgelendirilecek olan firma belgelendirme kuruluşuna yani intersisteme müracaat eder arkadaşlar. Müracaat nasıl yapılır arkadaşlar? Gideriz arkadaşlar intersistem dediğimiz kuruma. Orada arkadaşlar belgelendirmek istediğim kurum adına gittim. Ne yapıyorum arkadaşlar orada? Formumu doğru ve eksiksiz bir şekilde dolduruyorum. Orada gerekli olan Tamamının olduğu, büyük bir ihtimalle işveren sayısı vesaire vesaire şeklinde işçi sayısı vesaire, iş alanı, çalışma ortamı vesaire şeklinde devam edecektir arkadaşlar. Ve belgelendirmek istenen kurum arkadaşlar gidiyor belgelendirme kuruluşuna ait müracaat formunu doğru ve eksiksiz bir şekilde dolduruyor arkadaşlar. Ve doğru ve eksiksiz olarak doldurduktan sonra arkadaşlar gıda güvenliği yönetim sistemi veya ilgili sistem olan bunlar nelerdir arkadaşlar? ISO 9001, ISO 14001, OHSAS 18001, ISO 13485, ISO 10002 arkadaşlar, ISO 16949, HACCP ve benzeri dokümanları ve istenen diğer evrakları hazırlıyoruz arkadaşlar. Hazırladıktan sonra arkadaşlar belgelendirme kuruluşuna sunuyoruz bunları arkadaşlar. Teklif dedik. Teklifte ne yapıyorduk? Firmayı belirledik. Belirlediğimiz belgelendirme kuruluşuyla arkadaşlar irtibat haline geçtik ve fiyatlandırma konusunda konuştuk. Daha sonrasında müracaat edecek. Müracaat için gerekli olan belgelerin tamamını toparladık arkadaşlar. Götürdük. İnternet sistemde gerekli olan formla doldurduk arkadaşlar. Bu form ile birlikte arkadaşlar gerekli olan diğer sistemlerimize ait dokümanları ve diğer ek evrakları hazırlayıp arkadaşlar belgelendirme kurumuna iletiyoruz arkadaşlar. Ve daha sonrasında arkadaşlar belgelendirme kurumu doküman tetkiki yapıyor arkadaşlar. Doküman tetkikinde arkadaşlar belgelendirilen kuruluşa İnternetten müracaat eden firma müracaat sırasında ilgili sistemlere ait dokümanları ben götürdüm verdim diyelim arkadaşlar. Bu götürdüğüm örneğin HACCP sistemlerine ait belgeleri götürdüm. Ve benim götürmüş olduğum kuruluş bakıyor arkadaşlar, bu HACCP sistemi gerçekten benim orada uygulanıyor mu? Gerçekten benim orada sağlam bir şekilde gerçekleştiriliyor mu ve belgeler tamamıyla sağlam mı? Bunun tetkikini yapıyor arkadaşlar. Bunun gibi diğer belgelerin de tamamının tetkikini yaparak arkadaşlar raporlanıyor arkadaşlar. Veyahut şöyle diyelim, HACCP'de geldiler, aynı şekilde örnek üzerinden devam edelim. Bir noktada eksiklik görüldü. Tabii bu dediğimiz gibi firmanın ve bizim için en önemli şeydir arkadaşlar. Eğer baştan savma yaptık diyelim, firmayla anlaştık falan vesaire. HACCP'de eksik var ve fakat bunu söylemediler ve biz bunu düzeltmedik arkadaşlar. Bu hem bizim sistemimize hem işleyişimize hem de kalitemize zarar verecektir arkadaşlar. Bunu göz önünde bulundurmamız gerekmektedir.
Ne dedik arkadaşlar? Daha sonrasında doküman tetkiki dedik arkadaşlar. Bunlar götürülüyordu dokümanlarımız. Götürdüğümüz dokümanlar kontrol ediliyordu. Uygun olup bulunmadığı hakkında bilgi veriliyordu bizlere arkadaşlar. Doküman tetkiki ile birlikte baş denetçi tarafından gerekli görüşmesi halinde bir ön ziyaret de planlanabiliyordu arkadaşlar. Dokümanlar elinde, adam ben gelip bakacağım dedi. Geldi baktı. Gerçekten kağıtta olduğu gibi mi diye. Geldi, eksiklik gördü. Bu eksiklikleri bizlere iletecek ve bizler de bunları tamamlayacağız arkadaşlar. Bir diğer arkadaşlar denetim planlama. Denetim planlamada arkadaşlar belgelendirme kuruluşu olan ISO 17021 şartlarına bağlı kalınarak kuruluşun büyüklüğüne göre firmada uygulamaların yerinde görülmesi için gerekli olacak denetim süresini ve uygun denetçileri tarihini belirler arkadaşlar. Bu bilgiler firmaya ulaştırılarak teyidi istenir. Teyidin ardından ilgili tarihte denetim yapılır. Ne yaptık arkadaşlar? Belgeleri falan hepsini tetkik ettirdik. Daha sonrasında denetim planlama geliyor arkadaşlar. Şartlara uygun bir şekilde arkadaşlar belirli bir gün ve saat veya tarih belirleniyor arkadaşlar. O tarihe kadar zaten eksikliklerin tamamını gidermemiz gerekiyor. Ve o tarihte denetçiler geliyor arkadaşlar. Bizim uygulamaları yaptığımız yerlerde denetimlerini gerçekleştiriyor arkadaşlar. Denetim nasıl yapılıyor? Planlanan tarihte firma denetimi gerçekleştiriyor arkadaşlar. Belgelendirme firması. Denetim açılış toplantısıyla başlıyor. Daha sonrasında arkadaşlar denetim programına uygun olarak ilgili departmanlar, bölümler yerlerinde ziyaret edilerek sistem şartlarına ait dokümanlar ve uygulamaları denetçiler tarafından inceleniyor arkadaşlar. Şöyle düşünün, benim bir fabrikam var. Belgelendirmeyi yapıyorum, başvuruyu vesaire her şeyi yaptım. Denetime geldi arkadaşlar. O gün, o saat, o dakika geldi. Denetçiler geldi arkadaşlar. Öncelikle sunumla başlıyoruz arkadaşlar. Açılış toplantısı yapıyoruz. Daha sonrasında toplantıdan sonra arkadaşlar bölüm bölüm gezin, müdüriyet, daha sonrasında muhasebe bölümü yok bilmem şu belgelerin bulunduğu bölüm yok, ürünlerin muhafaza edildiği yer, üretim yapılan alan, çalışanlar, işçiler, lavabolarına kadar arkadaşlar her yeriyle arkadaşlar incelenip bakılıyor arkadaşlar ve denetim gerçekleştiriliyor bu şekilde. Daha sonra denetim programına uygun olarak dedik ilgili departmanlar, bölümler yerlerinde ziyaret ediliyor. Bakılıyor evraklar tam mı değil mi, gerçekten doğru bir şekilde tutuluyor mu?
Ve daha sonrasında bütün standart maddeleri ve bölümlerin tetkikinin ardından denetçiler var ise bulgularını değerlendirecek belgelendirme için olumlu veya olumsuz olarak belirliyorlar arkadaşlar ve tavsiye kararını veriyorlar. Bu karar kapanış toplantısı vasıtasıyla firmaya aktarılıyor. Daha sonrasında ne yapılıyordu arkadaşlar? Gezildi, tekrar bir toplantı yapılıyor ve bu toplantıda arkadaşlar şu eksik, şu olumlu, şu olumsuz şeklinde firmaya aktarılıyor. Denetim ekibinin verdiği karar olumsuz olur ise ilgili uygunsuzlukların düzeltilmesi isteniliyor. Tekrar bir süre veriliyor arkadaşlar düzeltilmesi için. Denetim ekibinin verdiği karar olumlu ise uygunsuzlukların giderilmesi, bunun belgelendirme kuruluşu tarafından teyit edilmesinin ardından, mesela uygunsuzdu arkadaşlar, uygunsuz verildi diyelim. Denetlendi, uygunsuz verildi, bana belli bir süre verilir arkadaşlar. Daha sonrasında tekrar gelip takip edilir arkadaşlar ve uygun olduğu belirtildiğinde bunun belgelendirme kuruluşu tarafından teyit edilmesinin ardından arkadaşlar ne yapılıyor? Düzeltilmelerin belgelendirme kuruluşuna ulaştırılması ve bunun doğruluğunun onaylanması sonucunda belgelendirme kuruluşunun iş prosedürü işlemeye başlıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bu dersimizde sizlerle sözleşmeye kadar geldik. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar sizlerle sözleşme ve belge yenileme şeklinde devam edeceğiz. Derslerinizi takip etmeyi aksatmayın arkadaşlar. Okullar uzaktan eğitime geçti diye sakın ara vermeyin arkadaşlar. Kendinizi salmayın, derslerinizi takip etmeye ve notlarınızı almaya devam edin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.